Yasaya göre evlendikten sonra kendi soy isimlerini kullanabiliyorlar. Ne düşünüyorsunuz bu uygulama hakkında?
Özgürlük. Kadınlar için güzel bir özgürlük.
Kendi ailesinin devamını sağlamak gibi bir düşüncesi var. O düşünceyi yaşatsın, çocuklarına da yaşatsın, geçmişini de unutmasın.
Mustafa Yüksel, Ayşe Yüksel. Öyle devam etsin. Hiç gerek isim, soy isim değiştirme gerek yok. Nasıl gelse öyle gitsin kızım.
Kullansınlar kızım. Bir şey değil yani. Kullanmaları lazım.
İyi bir şey. Düşüncem o.
Valla eşinin izni olursa kullanabilir. Eşinin izni olmadıktan sonra kullanamaz. Ben öyle biliyorum. Ben...
Olur olur. Olur, bana uyar.
Gene de ben gururla kullanırım. Değil yani, hoş değil. Ben olsam eşiminkini kullanırım.
Hı hı.
Yoksa niye evlendik? Kendi soy ismimi taşıyacaksam.
Ben evleniyorum diye neden kocamın kütüğüne geçeyim ki? Yani kütüğü de keşke böyle yapsalar.
Şimdiye kadar kullandım adamın soy ismini, şimdi e, ayrı kullan.